En büyük deccali harekettir. Dünya tarihinin bak, dünya Hazreti Adem'den itibaren gelen en büyük deccali hareketi durdurduk.
Maşallah.
Darwinizm ve materyalizm dünya tarihinin en büyük deccali harekettir.
Evet.
Birinci Dünya Harbi'nin ve İkinci Dünya Harbi'nin çıkmasına sebep olmuştur. üç yüz elli milyon insanın ölmesine sebep olmuştur.
Evet.
On binlerce şehir, köyün ve kasabanın yerle bir olmasına sebep olmuştur. İnsanların intihar etmesine, mutsuz olmasına sebep olmuştur. Dünyanın materyalizm pençesine düşmesine sebep olmuştur. İslam aleminin paramparça olmasına sebep olmuştur. Bu dinsiz ateist akımı, Darwinizmi yıktık.
Maşallah hocam. Evet.
Yıktım Allah'ın dilemesiyle.
Evelallah. Maşallah hocam.
Mehdi öncüsü olarak,
Allah razı olsun inşallah.
Allah'ın yardımıyla
İnşallah hocam.
iman hakikatleri konusunda bu kadar eser dünyada kimse yazmamıştır.
Kimse hocam inşallah.
Yani benim yazdığım tarzda, bizim, bizler vesile olduğumuz tarzda şu an dünyada iman hakikati çalışması yapan kimse yok.
Yok hocam inşallah. Geçmişte de yok hocam inşallah.
Maşallah.
Yok.
Evet. Zaten
Yani bu kadar detaylı açıklama yapan yok.
yok hocam inşallah.
Bediüzzaman diyor, ahir zamanda bu tarz eserler yazılacak, iman hakikatleri genişleyecek diyor.
İnşallah hocam.
Bunu Allah bana vesile etti.
Maşallah. Evet hocam.
Maşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Allah yazdı, Allah hazırladı, gölge varlık olarak ben yazıyormuşum gibi gösterdi Allah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Değil mi?
Elhamdülillah.
Ha, İnşallah.
Maşallah hocam.
Ee, akılcı olarak imanı ve Kur'an'ı konuları anlatmanın bir gerçek olduğunu, bir güzellik olduğunu göstermeyi Allah bana ve çok az insana nasip etti.
Evet hocam.
Yapmacık Kur'an anlatmalar, yapmacık sahabe devri anlatmalar, yalancıktan böyle ağlama tarzında, çocuksu bir üslupla, duygusal, romantik bir üslupla, inanılmay- inanılmayacak gibi bir görünümde, samimiyetsiz üslupla anlatma üslubunu kaldırıp yerine yüzde yüz gerçekleri, hakikatleri anlatan insanın ruh haliyle, gerçek samimiyetle anlatan karakteri insanlara gösterdik.
İnşallah hocam.
Nadirdir böyle insanlar.
Maşallah.
Onlardan biri de benim.
Maşallah. Maşallah hocam.
Allah vesile etti.
Maşallah.
Allah yarattı.
Evet.
Ben de kendimi seyrediyorum.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Evet hocam maşallah.
Bar, İttihat-ı İslam'ı barışçıl yoldan, sevgiyle kan akıtmadan anlatan kaç kişi var kardeşim?
Yok hocam.
Kansız, silahları ortadan kaldırarak, şefkat ve merhametle çok nadirdir.
Evet.
Çok nadirdir. Onlardan biri de benim.
Maşallah. Evet.
Mehdi'nin gelişini Bu yüzyılda olduğunu, Mehdi'nin geldiğini, İsa Aleyhisselam'ın zuhur ettiğini, Peygamberimizin hadislerine tam uygun olarak, bütünüyle, Kur'an'a tam uygun olarak anlatan başka kim var? Bay münafık bana anlat.
Evet.
Bir kişi söyleyeceksin bana, tek bir tane.
Evet. Yok hocam inşallah Allah'ın izniyle.
Bir kişi söyle bana. Yaz, adres açık. De ki şu kişi de yazıyor de.
Evet.
Nur talebelerinin şahsı manevi yanılgılarını, hatalarını onlara öğreten kim var?
Evet.
Çok nadirdir.
Evet.
Nezaketli konuş.
<laughs> İnşallah hocam.
İnşallah. Mehdi'nin her el an şu anda faaliyette olduğunu kim anlatıyor?
Allah'ın izniyle bir tek siz.
İsa Mesih'in faaliyette olduğunu kim anlatıyor?
Siz hocam inşallah.
Ama dikkat et. Rüya görerek değil.
Evet.
Rüya görerek değil. Rüyayla değil. Demagojiyle değil. Resulullah'ın zuhur etmiş, gerçekleşmiş gerçek hadisleriyle, sahih hadisleriyle, bakın dikkat edin, gerçekleşmiş diyorum.
Evet.
İspat edilmiş.
Evet.
Olaylarla anlatan kim var? Başka yok.
Evet hocam inşallah.
Değil mi?
Maşallah.